Merhaba arkadaşlar, size İhlas Armutlu Tatil Köyü'nden sesleniyorum. Ee, size kısa kısa videolarla içeride neler yapılacak, neler aktiviteler var onları size göstermek için kısa kısa videolar göndereceğim. Ee, bu konuda acemiyim biraz, idare edin. İçeri girdiğimiz zaman sol tarafta sizi ofisler karşılıyor, kayıtlar, e, gerekli bilgiler alınıyor, kaydınız yapılıyor. Sağ tarafta panorama evler var. Biz ofisin yanındaki kısa merdivenlerden e, yolumuzu düzlemeye başlıyoruz. Şimdi size eğlence merkezlerine götüreceğim. Luna Parkı, go-kartı, top sahası ve basketbol sahası var. Kısa kısa onları da yayınlayacağım. Burada go-kart, go-kart pisti var. Şöyle gençlerin eğlenebileceği büyük alanda. Hemen yanında Luna Park var. Şöyle gondol. Burada da çok güzel. Akşamları daha çok eğlenceli oluyor. Çarpışan arabanın olmadığı Luna Park düşünemiyoruz. Buradan çıkıyoruz. Şöyle vurma aletlerimiz de var. Buradan çıktığımızda sağ ve sol olarak basketbol sahası, futbol sahası olarak büyük bir alan var. Evet, basamaklardan havuzlara doğru çıkıyoruz. Şöyle havuzlara devam ediyoruz. Şöyle eğlence merkezi, çocuk oyun alanları da var. Su kaydırağını görüyorsunuz. Kadın erkek ayrı.
Böyle içeriye giriliyor. Bu şekilde. Evet, şimdi üst, havuzun üst katına terasa çıkıyoruz. Yukarıdan manzarayı size göstereceğiz. Evet. Terasa çıktık. Buraya ben de ilk defa çıkıyorum. Terasımız göründüğü gibi böyle. Dümdüz. Yel değirmenimiz de var. Üstten bakınca Luna Park, top sahası, siteler, bloklar ve manzaramız. Şimdi size sahile indiğimde daha iyi göstereceğim. Havuzun sadece on birinci bloğun içi, içeriden girişi var şöyle. Kendi katından havuza çıkabiliyorsun. Sadece on birinci bloğa özel. Diğer bloklarda da yürüyerek havuza geliniyor. Normalde bir tane daha havuz var. Şurada ileride görebiliyorsanız. Orası yazın çoğunluk olduğu zaman açılıyor. Şu an sadece bir tanesi açık ama o da yetiyor. Otoparklar çok güzel. Geniş ve gayet yeterli sayıda. Şimdi iniyoruz buradan, sahile doğru yürüyoruz. Evet, şimdi sahile doğru iniyoruz. Sahil boyu yürüyeceğiz. Aynı zamanda da şöyle orman alanları var, yeşillik alanları. Bu aralardan da yürünebiliyor. Çok da güzel, sakin. Şöyle yürüdüğümüz zaman aralarda böyle de oturulabiliyor. Yazın sandalyesini alıp gelip oturanlar olur. Bu şekilde sahile iniyoruz. Şu an hava biraz serin, esiyor. Sahili çok güzel ve çok uzun. Çok da temiz. Şu şekilde. Yazın sandalyenle, park sandalyenle gelip burada oturabilirsin, piknik yapabilirsin. Termosunu, çayını doldur gel. Sahil çok güzel, uzun. Yürümek için çok güzel.
Denizi de çok duru şu anda. Yaklaştığımda onu da göstereceğim. Şimdi biraz yürüyelim biz. Ayrıyeten her blok önünde de böyle çocuklarımız için güzel bir oyun parkı var. Bu da çok güzel bir şey, korunaklı. Burada deniz bisikletleri de var. Deniz bisikletleriyle denize açılanabilir. Kanolar da mevcut. Denizi göstereyim. Denizin içi gözüküyor. Gezmeye devam. Yol boyu yürüyoruz. Sağ tarafımızda e, lokanta, kahvaltı, e, takı, A V M adı altında bir eğlence yeri var, gezme yeri. Sol tarafımızda şöyle bir iskele var. Bu iskelemizde e, İDO, Budo, Kadıköy ve Yenikapı seferleri var. Bunu internet sayfasından öğrenebilirsiniz. Hangi günler, hangi saatler. Birazdan da bunun içini gezdireceğim. Şimdi şu sahili bitirelim. Bu sahil gerçekten çok uzun. Böyle bisikletler de var. Sahil boyu sürmek güzel oluyor. Düz. Yürümeye devam. Şöyle çardaklar var. Spor aletleri var.
Sahil devam ediyor. Sahilde burada herkes e, kadın erkek karma olarak girebiliyor. İsteğe bağlı. Yalnız uçtan sonrasına sadece bayanlar giriyor. Kadınlara ait. Erkekler giremiyor. Yazın açılıyor orası da. Şu anda kapalı zaten. Ama buraya istenildiği gibi girilebiliyor. Kadın erkek. Şurası sadece kadınlara ait. Şimdi e, şurada A T V arabaları da var. Kalabalık olunca turlar düzenleniyor. Birkaç kişi olunca. Burada da bisikletler kiralama yeri. Burası az önceki gösterdiğim A V M adı geçiyor. Şöyle bisikletler var. Çocukların yaş grubuna göre, kişi sayısına göre. Böyle aileyle binebilecek bisikletler var. Şöyle. Burada hava güzel olunca herkes oturabiliyor. İstersen çayını çorbanı getir. Burada vakit geçir. Nasıl istersen. Şimdi içeriği tanıtacağım. Şimdi giriyoruz. Böyle bir dükkan var. Hediyelik eşyalar, eksikler, tepsiler, giysilerle daha çok dolu. Burada berber var. İdo ve Budo'nun yazaneleri var. Biletlerinizi istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Kuru yemiş baharatçılar var. Burada istediğiniz gibi oturabiliyorsunuz.
Şurada çay ve tatlı çeşitleri var. Kurabiye, pasta. İstediğiniz gibi alıyorsunuz. Yukarıda çıkıp yiyebiliyorsunuz. Birazdan yukarıda çıkacağız. Burada zeytin çeşitleri. Buradan yer almak isterseniz satış ofisi de mevcut. Burada da bizim en çok sevdiğimiz incik boncuk takılar. Çok güzel bileklikler var. Çok güzel takılar var.
Dacă mă înțelegi de că nu, nu te întresta. Ei, hop, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și...
Burası da market. Eksiklerimizi genelde alıyoruz. Şimdi üst kata çıkalım. Yürüyen merdivenli üst kata çıkıyoruz. Aşağıdan ister çay alıp tatlıyla beraber yukarı veya ki evden de getirebiliyorsunuz. Burada restoran var. Karşı tarafta genelde kahvaltı veriyor. Genelde biz cam kenarlarında hava soğuk olduğunda burada vakit geçiriyoruz. Yeni komşular, yeni arkadaşlar ediniyoruz. Cam kenarında oturunca da manzara böyle. Benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah bir şeyler katabilmişimdir. Ee, izlemeye devam edin. Teşekkür ediyorum.